Merhaba arkadaşlar, ben Örümcek Çocuk. Örümcek Adam Şimşek McQueen kanalında Minecraft'tayız ve çok güzel bir Deadpool evi yaptım bu ya da. Bakın iki elinde de silah var ve ateş etmiş mermileri bile var. Şimdi size bu evi nasıl yaptığımı anlatacağım. Ama önce evin içinde göstereyim size. Bu evi yapmak zor mu? Hayır, çok da zor değil ama e, biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Benim yaptığım gibi yaparsanız kolaycacık yaparsınız arkadaşlar. Haydi evin içine bakalım şimdi. Evin alt katı böyle L şeklinde. Bak altında müzik kutusu ve fırın var. Üstüne de e, sandık koydum. Bu tarafta da büyü sandığı var ve crafting table var. Buradan da üst kata çıkıyorsunuz. Deadpool'un kafasına çıkıyoruz buradan. Burada da e, yatak var. Tablo koydum, fırın koydum, sandık koydum. E, Deadpool'un gözleri de pencere arkadaşlar. Ve buradan bakabiliyorsunuz. Tabi bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Buraya aşağıya bir sıra daha yükseltirseniz daha kolay dışarıyı görebilirsiniz. Evet, şimdi aşağıya iniyorum. Bir de şöyle bu yerden bakalım. Ben bu evi arkadaşlar çok yabancı bir kanalda gördüm. Ve çok beğendim. Ben de yaptım arkadaşlar. Siz de yapmak isterseniz şimdi beni dikkatle izleyin. Haydi başlayalım. İşte başlıyoruz. Önce sekiz blok genişliğinde kazıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonra da bunun bir alt sırasından tam çaprazından üç sıra kazıyoruz. bir, iki, üç. Onun bir altından çaprazından bir tane. Onun da bir altından tam çaprazından iki tane kazdık arkadaşlar. Sonra da yine çaprazından e, bir tane, sonra da üç tane. Yine çaprazından bir tane. Yalnız bu biraz karışık oldu arkadaşlar. E, çok hızlı anlatıyorum galiba. Şimdi size bir şey göstereceğim. E, ona bakarak yapabilirsiniz, tamam mı? İşte bu. Bir kağıda çizdim arkadaşlar. Düzgün bir yuvarlak yapmak için işte bu yadaki gibi kazarsanız oluyor arkadaşlar. Burada videoyu durdurup bakarak yapabilirsiniz. Ben şimdi burayı geçiyorum ve işte yapılmış hali böyle arkadaşlar. Böylelikle bir yuvarlak elde ettik. Şimdi de yapmamız gereken bu yuvarlağın içini boşaltmak arkadaşlar. İçini kazıyorum arkadaşlar. İçini boşaltacağız. İşte boşalttıktan sonra böyle görünecek. İçini bir sıraya kazdık arkadaşlar. Şimdi de e, bir sıraya kırmızı yün koyuyoruz arkadaşlar. Bir sıraya.
Evet, az kaldı. Az kaldı. Tamam. Evet, şöyle bir yukarıdan bakalım. Güzel. Tamam. Şimdi şuraya bir sıra daha koyuyorum. Ondan sonra şuraya bir sıra koyuyorum. Şuraya bir tane. Buraya bir, buraya bir, buraya bir. Burayı kırıyorum, olmadı. Heh. Heh, buraya koyuyorum, buraya. Devam ediyoruz. Evet, buraya üç, üç tane birden. Buraya bir, buraya iki, buraya bir, iki. Evet, çok da zor değil arkadaşlar. üç tane, bir tane, iki tane, iki tane, bir tane, üç tane ve buraya da yine burayı dolduruyorum. Hı, tamam. Ya şuraya da yapacağız. Şurası. Ya şuraya kıydım. Tamam. İşte böyle. Şimdi devam edelim. Şimdi de arkadaşlar şu e, kısımdan, yani ön taraftan tam ortasından yan yana iki sıra gideceğiz. Ta öbür tarafa doğru. Evet, şuradan ve şuradan tam ortasından. Hı, tamam, iki tarafta da eşit miktarda kaldı. Şimdi bu yerden bu tarafa doğru gidelim. Öbür tarafa doğru uzatıyoruz yani. Tamam, buradan da gelelim. Şimdi de bu yaptığımız şeyin tam ortasını bulacağız ve oraya beyaz bir yuvarlak yapacağız. Beyaz yuvarlak yapmak için de tam önce ortasını bulalım. Dur, bunun ortasından böyle gelirsek. Evet, şunun ortasını buluyoruz. Şurası ve burası. Heh. Bu tarafa doğru. Bu önce sekiz tane beyaz koyuyoruz arkadaşlar. Beyaz yün koyuyoruz. Beyaz yün. Kaç etti? altı etti. Şuraya bir tane. Buraya da bir tane. Heh. Şimdi de altı tane koyacağız. Onun heh, bu tarafına. altı. Şimdi de dört tane koyuyoruz. dört. Öbür tarafına da aynı şekilde yapacağız. Önce sekiz tane. Sonra altı tane. Sonra da dört tane. Tamamdır. Ortadaki yuvarlağı da yaptık. Şimdi de arkadaşlar diğer kısımları siyah yünle dolduruyoruz. Boş kalan kısımları yani siyah yünle dolduruyoruz. Buralar hep siyah yün olacak.
Doldurdum arkadaşlar. Bakın işte böyle oldu. Şimdi Deadpool'u yapmaya başlayabiliriz. Ortadaki beyaz kısma geliyorum. E, buradan beş tane sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşincisine kırmızı blok koyacağım. üç tane üst üste. iki, üç. Bu tarafa üç. Bu taraftan da yukarı doğru. Heh. Böyle olacak arkadaşlar. Şimdi üstüne iki sıra daha koyuyorum kırmızı yün. bir ve iki. Şimdi de bunun yanına üst üste iki tane daha kırmızı. Bu tarafına da iki tane kırmızı. Sonra da arkadaşlar siyah yün koyuyorum bu yalaya. Evet. Evet, bunun hizasına kadar. Bu şekilde. Buradan da bu şekilde. Tamamdır. Üstüne bir sıra kırmızı koyuyorum. Sonra da şu yasından yukarıya doğru üç tane çıkıyorum. üç. Bu tarafa doğru üç tane geliyorum ve aşağıya doğru da heh, bu yasına da böyle kapatıyorum. Sonra burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi şu yanlardaki boşlukları e, siyah yünle dolduruyoruz. Ondan sonra şu yan tarafa geliyoruz. Tam şu kırmızının oradan dört tane siyah yün yukarıya da ve bu tarafa da işte bu şekilde yapıp içini dolduruyoruz. Alt tarafı da dört tane kırmızı yukarıya doğru uzatıyoruz ve içini kırmızıyla dolduruyoruz. Şimdi de arkadaşlar Deadpool'un kolunu yapacağız. Şu alt köşeden başlayıp yukarıya doğru dört tane çıktım. Sola doğru da dört tane, aşağıya da dört tane. Yani bir kare yaptım arkadaşlar. Aynısından bir kere daha yapıyorum. Ve bir kere daha yapıyorum. Tamam. Yani üç sıra yaptım arkadaşlar. üç tane kırmızı. Şimdi de iki tane siyah yünden yapacağız. Şu bir. Ve bu iki. Evet. Şimdi yine e, kırmızıdan yapacağız. üç tane. bir, iki ve üç. üç. Heh. Şimdi bu yasını kapatıyorum arkadaşlar. Evet, kolunun biri tamamdır. Heh, bir dakika, fazla yapmışız arkadaşlar. Orası iki tane olacakmış. Fazla şu. Heh, burayı kapatıyoruz. İki tane olacak orası. Tamamdır. Şimdi öbür kolunu yapacağız. Önce şuradan dört tane siyah yün yukarıya doğru uzatıyorum ve boyasıyla birleştiriyorum. İçini de dolduruyorum.
Buraya da yine bu sefer kırmızıdan yine bir dört blok uzunluğunda kırmızı yün koyuyorum. Aynısından bir kere daha yapıyorum. Ve aynısından bir kere daha. Üç sefer yapıyorum bunu arkadaşlar. Şimdi de siyah yün ile iki sefer yapacağım. Bu bir ve bu iki. Kırmızıdan yapıyorum yine. İki sefer. Bu bir ve bu iki. İçini kapatıyorum. Tamam, kolları tamamdır. Arkadaşlar şimdi e, sağ kolunun arkasına geçtim. Bu köşelerden e, dört tane siyah blok koyuyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, sonra boyaları birleştiriyorum arkadaşlar. Sonra da içlerini dolduruyorum boyaları. Bu tarafını, bu yasını ve üstünü de dolduracağım. Kapat, kapatıyorum yani böyle. Şimdi de öbür kolunun olduğu yeri yapacağım. Kı- kırmızı yün koyuyorum dört tane bu yerden. Bu tarafa doğru üç gittim. Yukarıya doğru gidiyorum. Şuradan birleştiriyorum. Şuradan da böyle çıkıyorum. Onu da buradan birleştiriyorum. Şuradan birleştiriyorum. Bu kısmı da siyah yünle yapıyorum. Heh. Şimdi bu yerlerini de kapatacağım yine. Öbür tarafta olduğu gibi yani. Evet, yan tarafı kapattım siyahla. Bu yerleri kırmızıyla kapatıyorum. O siyahın üstünde kapattım tabi siyahla. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şu alttan iki, üç, heh, üçüncü ve dördüncüyü kıydım. Oraya gri yün koydum. Alttan iki tane siyah yün koyuyorum. bir, iki, üç, dört tane kırmızı yün. Sonra iki tane siyah yün koyuyorum. Sonra tekrar buraya gelip aynısını, yani iki siyah, dört kırmızı ve iki siyah yün koydum. Bir tane gri, bir siyah, bir tahta blok, iki tane kırmızı yün, tahta blok, iki tane siyah yün, iki tane de gri yün koyuyorum. Sonra iki gri, dört tahta, üç gri yün, sonra tekrar bir gri, iki tahta, iki gri, iki tahta, bir gri yün.
üç tahta blok, iki gri yün, sonra yine üç tahta blok. Sonracığıma bir siyah yün, altı tahta blok, bir siyah yün, bir siyah yün, iki tahta blok, iki kırmızı blok, iki tahta blok, bir siyah yün, yine bir siyah yün, iki tahta, iki kırmızı, iki tahta, bir siyah. Heh, sonra da bu yayı kapatıyorum arkadaşlar siyah yünle. Kapattım. Bu taraf tamam. Heh, şu tarafı da kırmızı yünle kapatacağız arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru çıkıyorum. Tamam. Şimdi de sıra geldi Deadpool'un kafasını yapmaya. Ee, şuradan sekiz tane kırmızı yün koyuyoruz. sekiz. Bu tarafa doğru böyle iki tane koyduktan sonra burayı birleştiriyorum. Arasını da dolduracağız kırmızı yünle. Sonra buradan bir sıra daha kırmızı yün koyuyorum böyle. Heh. Şimdi de üç tane siyah, iki tane kırmızı, üç tane siyah yün. Buraya da bir siyah, iki beyaz, iki kırmızı, iki beyaz ve bir siyah yün. Üstüne üç siyah yün, iki kırmızı yün, üç siyah yün. Sonracığıma onun da üstüne komple kırmızı yün. Ama iki kere. Onun da üstüne bir siyah daha koyacağız yani. Bakayım. Yok. Bir gariplik var. Heh, şurası. Evet, şuraya iki tane siyah yün koyacağız. O zaman üstüne bir siyah daha kırmızı yün koyacağız arkadaşlar. İşte böyle. Uzaktan bakalım. İşte şimdi Deadpool'a benzedi. Şimdi arkadaşlar kafasının arkasına geçiyoruz. beş tane. dört, heh, beş, üç, dört, beş. Bunları birleştiriyorum. Yukarıya doğru çıkıyorum. Yani orayı kapatacağız arkadaşlar. Buradan da birleştireceğiz. Evimizin üst katı da zaten burası olacak. Evet, burayı da birleştiriyorum. Sonra da bu duvarları kapatıyoruz kırmızı yünle. Üstünü de kapatıyorum arkadaşlar. Ve Deadpool'un kafası tamamdır.
Kafası bitti, tamam. Şimdi de Deadpool'un silahlarını yapacağız arkadaşlar. Kılıçlarını ve tabancalarını yapacağız. Buraya bir gri koydum. Üstüne siyah. Çaprazına gri. Üstüne biraz karıştırdım galiba ama gördünüz arkadaşlar, izleyerek yapabilirsiniz. Evet, gri. Yanına siyah, üstüne de siyah, çaprazına gri, üstüne siyah, yanına siyah, çaprazına gri ve bu yalayı da siyahla kapatıyoruz. İşte böyle. Olmadı. Şurasını kıyacağız. Şuraya siyah koyacağız. Tamam. Kılıçları hazır. Bakalım. Tamamdır. Şimdi tabancalarını yapalım. Şimdi alttaki elinin bu yasından bir tane gri, bir tane siyah koyduktan sonra dört tane gri yün koyuyorum. Bir tane de siyah yün koyuyorum. Sonra da şuradaki siyahın üstüne gri, iki tane siyah, iki tane gri ve bir tane siyah yün koydum. Yandan bakalım. Daha kolay anlaşılıyor. Buraya da tetiğini koyuyorum arkadaşlar. Hı, tutuyormuş gibi oldu. Şimdi öbür eline yapıyoruz. Gri, siyah, dört tane gri, bir tane siyah. Siyahın üstüne gri, iki tane siyah, iki tane gri ve bir tane siyah. Buraya da tetik yapıyoruz. Tamamdır. Şimdi de mermilerini yapalım. Buraya önce böyle dört tane e, blok koydum. İki tane örümcek ağı koydum. Bir tane de demir blok koydum arkadaşlar. Sonra tahtaları kırıyorum. Bakın havada uçuyormuş gibi oldu. Şimdi de bu tarafa yapalım. Buraya iki tane blok koyuyorum. İki tane örümcek ağı, bir tane demir bloğu. Tahtaları kırıyorum. İşte bu kadar. Deadpool ateş ediyor. Bam bam. Son olarak evin içini düzenlemesi kaldı. Ee, şuradan, şuradan ışık gelsin, açayım. Heh. Şöyle kolunun içini arkadaşlar oyuyoruz. Burası alt kat olacak. Burayı kapatalım. Burayı böyle, burayı kırıyoruz. Şurayı da kapatalım. Heh. Burası evimizin alt katı arkadaşlar. Bu yerleri kırıyorum. Bu yerleri ben e, tahta yani parke yapacağım. Tahta bloklardan koyacağım. Komple kırıyorum. Bakın tahta bloklar koydum. Heh, bu yere arkadaşlar e, müzik kutusu ve e, ne koyayım? E, fırın koydum. Onun da üstüne sandık koydum. Buraya da yatak koyacağım. Evet. Müzik kutusu ve fırını kullanabiliyoruz. Sandığı da kullanabiliyoruz. Buraya da arkadaşlar böyle açtıktan sonra crafting table ve büyü masası koydum. Ha, şuraya da tablo koyacağım.
Bunu beğenmedim. Tamam, bu olsun. Burayı da kapatalım. Buraya meşale koyabilirsiniz ya da pencere, pencere yapabilirsiniz. Ay, yoruldum artık. Ee, arkadaşlar üst kata da merdiven koyacağız. Merdivenle çıkacağız. Böyle merdiven yapalım. Evet, burayı kırıyoruz. Deadpool'un kafasına giyeceğiz yani. Şu an Deadpool'un beynindeyiz. Buraya yatak koyalım. Bu, bu yere istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Buraya geçiyorum. Ha, üst kısmına ışık giysin diye cam blok koyacağım. Ondan sonracığıma arkadaşlar gözlerini de e, camdan yapabiliriz. Evimizin içine ışık girsin hem dışarıyı görebilelim diye. Hemen beyaz cam koyuyorum. Tamam, işte bu kadar. Evimiz bitti arkadaşlar. Heh, kapısı yok. Kapısız ev mi olur? Tamam, şimdi oldu işte. Şöyle giyiyoruz. Yukarı çıkabiliyoruz. Meşalelerle aydınlattık. Yukarıdan da ışık geliyor. Güzel. Bakın böyle zıplamadan görmek istiyorsanız oraya bir sıra daha blok döşeyebilirsiniz. İşte arkadaşlar Deadpool evimiz hazır. Bence çok süper oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Çok zor değil. E, bakarak yapabilirsiniz. Mermileri görebiliyor musunuz? Arkadaşlar beğendiyseniz lütfen e, like atın. Az like gelirse bir daha böyle evler yapmayacağım ona göre. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bakın yukarıda i var ya, i'ye basın çıkıyor.